Sen kollarıma, sen de ayaklarıma masaj yap bakayım. Aferin size. Evet, güzel güzel masaj yapın. Oh, şöyle rahatladım vallahi var ya. Güzel yap kız sen de. Aa, var. Bunu neden yaptınız siz böyle? Bunu da mı ablam yaptı? Bunu kaça aldınız?
1 milyon TL.
1 milyon. Ver gitsin ya. 1 milyon TL buna değer mi? Ablamın parasını bu çorapları mı harcıyorsunuz siz?
Ben aldım.
Çocuklar. Anneciğim, teyzen havaalanına gelmiş. Şimdi ben teyzeni almaya gidiyorum havaalanından.
Ne?
Siz kapıyı kimseye açmayın, tamam mı?
Ne? Teyzem mi?
Evet aşkım, teyzen gelecek şimdi. Onu almaya gidiyorum ben. Ama sakın kapıyı kimseye açmayın, olur mu?
Tamam.
Hadi aşkım. Bay bay.
Bye bye.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Çantam çok ağır ya. Zile basın da çocuklar beni görünce heyecanlanacaklar. Ay, kim bilir nasıl özlemişlerdir beni.
Hoş geldin teyze.
Merhaba çocuklar. Ben geldim. Ay, şu çantayı alın ya. Çanta çok ağır, taşıyamadım. Çantayı alın bakalım ya. Ay, çok uzak yoldan geldim. Ay, ben çok yoruldum vallahi. Şöyle ayaklarımı falan uzatmam lazım benim. Şuraya bana şey getirin. Bir şeyler getir. Ay, bu evin hali ne böyle? Bu ev niye dağınık böyle ya? Allah Allah. Bu ev niye dağınık böyle çocuklar? Siz hiç evi toplamıyor musunuz? Ay, yazık benim ablama. Ay, her taraf her taraf. Bu kulaklığın ne işi var burada? Hı? Ay, kumanda burada. Siz bu evi toplamıyor musunuz?
Ne yapıyorsun ya?
Neyi ne yapıyor? Bu evi siz niye dağıtıyorsunuz? Hı?
Biz mi dağıttık?
Siz dağıtıyorsunuz tabii. Annen görürse size kızar, tamam mı?
Az önce sen dağıttın burayı.
Sus bakayım. Teyzeye cevap verilmez. Sus. Aa, büyüklere saygısızlık olmaz. Terbiyesiz ha.
Sen kötü bir insansın. Evet.
Bana bak, ben şuraya uzanacağım. Çabuk ayaklarına masaj yapın. Gelin buraya. Çabuk.
Biz senin kölen miyiz?
Gel buraya, bana bağırma. Aa, geç şuraya.
Hayır.
Masaj yap ayaklarıma. Çabuk. Çocuğum çık yukarı.
Ben mi?
Evet sen çık. Sen kollarıma, sen de ayaklarıma masaj yap bakayım. Aferin size. Evet, güzel güzel masaj yapın. Oh, şöyle rahatladım vallahi var ya. Güzel yap kız sen de. Aa, bu ev ne böyle ya? Hiç beğenmedim bu evi.
Hayır.
Öteki eviniz daha güzeldi.
Öteki aşağıdaki.
Şey. Evet.
Ben şimdi annemi arayacağım. Sen çok kötü bir teyzesin.
Aa, benim gibi teyze bulmuşsunuz da bunu yiyorsunuz. Arama, ver çocuğum, ver. Arama. Arama çocuğum teyzeni. Ay, anneni arama, getir bakayım çocuğum. Çocuğum getir. Aa.
Alo anne.
Çocuğum. Eyvah. Ay, ablam arıyor, ben ne yapacağım? Ablam ya, yalanlarım ben de. Yalanlarım.
Kötü davranıyor.
Ben de yalanlarım.
Alo anne, teyzem bize kötü davranıyor. Anne bize hizmetçilik yapıyor. Lütfen gel. Seni çok özledim. Bundan artık bıktım bu teyzeden. Çok kötü bir teyze. Görüşürüz anne. Ah, annem geliyormuş.
Sen beni demek ki ablama şikayet dersin ha?
Hayır, hayır, hayır.
Buraya gel. Aa, var. Bunu neden yaptınız siz böyle? Bunu da mı ablam yaptı? Hı?
Ben yaptım. Ben yaptım.
Kesin ablam yaptı bunu değil mi?
Ben yaptım.
My God.
Durun bakayım, bu neymiş böyle? Çıngırak mı bu, ne böyle?
Onu da ben yaptım.
Ay, çok güzel olmuş kız bu.
Aa çok güzel bu. Davul mu yaptınız? Bir de ver bakayım kız, bu neymiş? Bu neymiş kız? Aa bu da gitar olmuş böyle ya. Çok güzel olmuş. Bunu atın da kırılsın ya. Boş ver, bunu ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız?
Abimin projesi o.
Ne projesi?
Proje, karışma ona. Sen de her şeye karışıyorsun.
Aa. Ama güzel olmamış be.
Pis teyze.
Bu da güzel olmamış be. Bırak. Bırak da ay bırak atayım, bırak bırak bırak. Kırayım da annene söyleyeyim siz kırdınız diyeyim ben de. Ay burada da yılbaşı ağacı varmış. Kim süsledi bu yılbaşı ağacını böyle?
Ben.
Çok güzelmiş. Ay toplara bak, toplara. Ay bu ne böyle? Ama rengini beğenmedim ya, güzel değil.
Atma.
Bu ne maske? Bu maskeyi kim yaptı? Hı? Sen mi yaptın? Ay bırak at gitsin ya. Ay çoraba bak. Bunu kaça aldınız bu çorabı?
Ben yaptım. Biz yaptık.
Siz mi yaptınız? Hı, beğenmedim.
Evet.
Bunu kaça aldınız? Bunu kaça aldınız?
1 milyon TL.
1 milyon ver gitsin ya. 1 milyon TL buna değer mi? <gasps> Ablamın parasını bu çorapları mı harcıyorsunuz siz?
Ben aldım.
Ne kadar kötü bir çocuksunuz siz böyle.
Sen neysin? Ben çok kötü.
Hayır canım. Aa, siz çok kötüsünüz. Bu ne böyle? Aa, bu ne?
Annem yaptı onu, karışma.
Bunu ablam mı yaptı?
Evet.
Bu nedir ya? Böyle çok dandik bir şey. Aman at gitsin ya. Üf. Bu ne? Bu da mı şeker?
Evet.
Bu ne ablam yaptı?
Ona.
At gitsin. Ay, iğrenç. Çok kötü olmuş. Size ablam gelince söyleyeceğim. Her tarafı dağıttınız siz. Oh, şimdi siz görürsünüz.
Al çantanı da git buradan. Pis kötü teyze. Nereden geldiysen git oraya git.
Hayır canım, ben ablam gelene kadar buradayım. Beni siz buradan kovmazsınız. Ya ben odamı gösterin bakayım çabuk. Ablam gelmeden eşyalarımı yerleştirmem lazım benim. Gösterin bana.
Gel odanı göstereyim.
Ha göster bana çocuğum. Nerede benim odam? Kız odamı göster kız bana.
Gel.
Götür çantamı çabuk.
Al buraya.
Allah senin bir çantayı taşıyamıyorsun.
Gel buraya.
Ayıp sana be.
Gel buraya.
Ne oldu be? Nereye gidiyorsun?
Odam bura.
Orası mı? Aa, orada oda mı var?
Evet.
Aa, bakayım. Ay ne var burada? Bakayım hele. Aa, ay eyvah, kapıyı kapattılar suratıma. Açın kapıyı kız. Kız açın. Ele güne rezil oldum. Ay eyvah. Açın kapıyı kız. Açın kapıyı. Hey çocuklar. Açın kız kapıyı. Açın.
Abla senin çantan.
Ay aman ver çantamı. Kala kala sizin elinize mi kaldılar? Hı? Paspamlar sizi. En iyisi gideyim ben ablam gelmeden, yoksa bunlar beni ablama şikayet edecekler. Vallahi ablam beni ne yapar bilmiyorum. Ay ablam geliyor galiba. Evet ablam geliyor. Çocuklar anneciğim açın kapıyı. Aa, kapıyı mı kilitlediniz? Aa, ne oldu? Niye o kadar kapıyı kilitlediniz çocuğum ya? Ne oldu?
Anne teyzem bize kötülük yaptı.
Nerede teyzen?
Baksana odaya.
Hani dur bakayım, nerede teyzen? Aa, şu kapıyı kapatalım bari.
O yaptı.
Aa, dur kız. Dur. Kapıyı kapatalım anneciğim.
Anneciğim baksana bunu.
Hani nerede teyzeniz? Teyzenle bir görüşelim bakalım. Onu bıraktım ben markete gittim. Aa, ne oldu buraya böyle?
Onu ben attım dışarı.
Ne yaptın?
Baksana onu attım dışarı.
Aa, bu eve ne olmuş böyle anneciğim?
Hepsini teyzem yaptı. Bize kölelik yaptı. Baksana. Her taraf bunun yüzünden.
Aa, her taraf dağılmış. Yok şaka mı yapıyorsunuz?
Anne bak.
Yoksa siz mi yaptınız?
Gerçekten, gerçekten kamera kayıtlarına bak.
Ha? Beni kandırmıyorsunuz değil mi? Kamera kayıtlarına bakarım şimdi.
Bak.
Peki nerede teyzen?
Gitti onu dışarı attım.
Aa, inanmıyorum ya.
Anne koltuğa baksana be.
Baktım, ay çocuk düştü. <laughs> Dikkat et.
Bak.
Annem ne olmuş buraya böyle ya? Aa. Gerçekten teyzen attınız mı, dışarıya mı attınız?
Evet. Anne bak su aldırttı.
Ha, yorulmuştur işte, yoldan geldi ya anneciğim.
Anne.
Ha anneciğim.
Anne bak şöyle bize yastık koydurttu. Sonra da bize masaj yaptırdı.
Hı? Aa.
Sonra da bu ağacın eşyalarını mesela bunu attı.
<gasps> Ay yine o kadar emeklerle yaptım ben o ağaçları biliyor musun?
Bunu anne bunu da böyle, bu böyleydi, aldı sonra böyle fırlattı.
Aa, bak sen terbiyesiz.
Anne sonra bunu aldınız mı, kim yaptı dedi. Ben de dedim ki ben yaptım. Bunu kim yaptı veya aldı dedik. Dedim ki ben 1 milyon TL'yi aldık dedim.
Hı, evet. Çok demişsin canım, sen de abartmışsın <laughs> yani. Onunla da ben yaptım.
Onu kandırdım.
Hmm.
Onu kandırdım. Hep o bizi kandırıyor. Bir kere de o ben onu kandırayım dedim.
İyi yaptın. Neyse çocuklar, iyi yapmışsınız onu göndermekle, zaten ben de istemiyordum. Biraz o çok kötü bir kız biliyor musunuz? Benim ikizim ama çok kötü bir kız. İyi ki göndermişsiniz.
Anne gelsene bak ne yap?
Yoksa size var ya neler yaptırdı bilmiyorum. Niye ben sizi tek başına bıraktım ki evde ya? Keşke bırakmasaydım. Gittim markete gittim, size bir şeyler alacaktım ben anneciğim. Ay çok pişman oldum ya. Neyse iyi ki gitmiş anneciğim.